Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunun ismi çok da önemli değil çünkü eskiden biz oynamıştık yani, ismini eski videolardan bakabilirsiniz. Aslında oyun oynamayacağız arkadaşlar bugün. Bugün yanlış şöyle bir şirin kuş aldım. Yakında Robux alacağım. Zaten onu biliyordunuz büyük ihtimalle. Söylemiştim bir videoda ya da yayında. Büyük ihtimalle yayında. Robux 5 gün içerisinde falan alacağız. Kart 5 gün değil bu arada, 7 gün, bir hafta falan. Hatta 8 gün olabilir, bilmiyorum. Yakında arkadaşlar artık tablette veya telefonda beni göremeyeceksiniz. Bilgisayar falan aldın diye sorarsanız hayır, bilgisayar da almadım. Ne olduğunu şimdi alanlar baya baya biliyor yani. Bilenler bilir. Onu çok az yani çok az adam bilir. Büyük ihtimalle düşünenlerin de bazıları şey hani kumandalarla falan farklı cihazlar oynadığımı düşünecek. O da değil arkadaşlar. Çok garip bir şey. Onu size şimdiden söylemiyorum. Çünkü bugün akşam arkadaşlar gelecek. Açılış videosunu tabii ki sizlerle birlikte yapacağım. Hayatımın en güzel anlarından biri olacak. Abi çok mutlu olacağım da bu arada o adam hala çıplak. Bu arada bu Türk oyunu arkadaşlar. Aldığım şeyle parkur yapmak bayağı zor olacak. O yüzden Türk parkur yerine gireceğiz akşam yayında. Belki yarın gireriz çünkü akşam annem gelecek ya, yani annem alacak. Yani ses falan olabilir. Belki de yarın yaparım o canlı yayını. Ama mutlaka ya yarın ya da bugün akşam ikisinden birinde yayın yapacağım. Hazır video başlatmışken ben bir rebirth yapmak istiyorum. Ve rebirth yaparken de size biraz konuşmak istiyorum. Ne olacak falan filan. Alacağım şeyi ben ilk önce arkadaşlar yıllar yıllar önce, yani bir yıl önce olur, YouTube'da görmüştüm arkadaşlar. Ama yani umurumda bile değil yani, öyle söyleyeyim. Ben farklı bir şey istiyorum. Ben bilgisayar istiyorum, onu istemiyordum. Bu arada o şeyi hala söylemeyeceğim. Akşam evet söyleyeceğim. Yani akşam ne olursa olsun mutlaka söyleyeceğim. Video falan çekerim 2 saniyelik ama söyleyeceğim mutlaka. Vlogunu çekmeyeceğim daha. Yani resmini falan çekmeyeceğim veya nerede oturup oynadığımı. Eğer arkadaşlar çok önemli bir şey soracağım. Eğer vlog istiyorsanız, ev vlog falan değil yani. Ev vlog çünkü yani o kadar iyi bir YouTuber değilim. Bok gibiyim daha. Şey, bu arada 10 abone olmuştuk. Herkese çok teşekkürler. Yani nerede tableti veya alacağım şeyi nereye koyup oynadığımı, sonra neye benzediğini, hangi yani oturuyorum mu, ayaküstü mü oynuyorum falan filan. Onların hepsini arkadaşlar istiyorsanız bu videoya like falan istiyorum da öyle de fazla bir like atmanıza gerek yok. Bir 5 like yeter. Zaten 5 like bence gelir. Yani o kadar az video çekiyorum da bence gelir. Bu arada oyun bug'da kaldı. Her daha şey oyundan çıkıp girmeyeceğim. Böyle kasayım.
Yani hem de önemli olan herhangi bir videomun altına fark etmez hangisi olduğu yorum yazmanız. Yorumda da gel, vlog gelsin veya gelmesin gibi yorumlar gelse bile ne vlog gelsin? Ev vlog mu gelsin? Yoksa yani oturduğum yer vlog mu? Yani bilgisayar mı almıştım? Yani onu da söylemedim bu arada. Bilgisayar da almış olabilirim. Size söylemiyorum da o kadar değil. Tablette ne kullanıyorum, yani tablette nasıl oynuyorum, nerede oynuyorum falan filan. Bu arada trade yanlışlıkla yok ettim de. Bu ne ya abi, hep reddediyorlar sonra. Her neyse. Onlar için arkadaşlar, yani nerede oturup oynadığımı falan göstermem için ve neye benzediği oynadığım şeyin. Bu videoya bir 5 like, 15 abone ve yorumlarda bekliyorum. Fark etmez hangi videonun yorumunda. Gelsin, vlog gelsin mi yoksa az önce söylediğim şey mi gelsin. Vlog için de arkadaşlar 10 like ve ama bir odam vlogunu yapabilirim. Oturduğum odam çünkü kendi odamın ya da her zaman oturup video çektiğim odanı yapabilirim. Çünkü yani diğer odalar, yani her yeri göstermeyeceğim, öyle söyleyeyim. Dışarıyı da göstermem büyük ihtimalle de. Dışarıyla ilgili zaten videolar gelir. Hani şey gibi, arabada mesela saat 3'te oyun oynadım gibi. Ben de dışarıda ama saati söyleyemem. Rastgele işte dışarıda hava soğuk veya çok sıcak olduğu zamanlarda biraz zor olsun diye parkur yapmaya çalışacağım Roblox'ta, telefonda. Yani böyle Bu arada Ahmet ne yapayım, az önce oyunda pet istiyordu. Ben ona vermiştim de bir tane köpek. Zaten geçen videoda almıştık. Yine oyuna girmiş. Var bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Kasıp geleyim. Bu arada arkadaşlar bu oyunu hatırlarsanız oynamıştım. Yani söylemiştim videonun başladığı civarında. Bu oyunun ismi değişmiştir diye böyle de yani gösterdim. Ve bu arada oyuna like atarsanız, ben şöyle bir like atsam atamıyorum. Grubuna katılsam olur mu bilmiyorum ama like atarsanız size bir şeyler verecekmiş. Like neden atamıyorum onu da lütfen söyleyebilir misiniz? Şimdi şuradan like teki ben farklı bir şey denemiş olabilir miyim? Yok, buradan like. Neyse şimdi yine gireyim. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Aldığım şeyle edit yapmamı ister misiniz? Yani ilk videoda mesela biraz parkur videoları çekeceğim. Arkaya şarkı koyup mu çekeyim? Konuşup mu çekeyim yani şarkısız? Veya konuşarak hem de şarkıyla mı çekeyim? Yani şarkı sesi ama az olacak ona göre. Hangisini arkadaşlar bunu da yorumda yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar buna sinirli olanlar çok oluyor. Please me pet yazanlara, yani bana aslında oluyor çok sinir olan. Yorumlarda belirtmeyenler olsa bile video dislike atıyorlar böyle ya, videoda falan veya yayında please me pet yazdığımı görünce. Bunu arkadaşlar niye söylüyorum? Ben de hızlı kasmak için söylüyorum. Bu birinci neden. İkinci neden ise arkadaşlar bu kötü bir şey değil please me pet yazmak. Yani dilencilik sayılmıyor. Çünkü yani please me pet diyorsun işte. Sins'te falan almıyorsun. Hırsızlık da sayılmıyor. Dilencilik sayılmasının sebebi ise yani sana verseler verseler böyle pet veriyorlar işte. Zaten ben bir tane petim vardı, onu Ahmet'e vermiştim. O yüzden şu an biraz noob gibi gözüküyorum. O zaman 2 milyon yapayım ben. Hatta ilk önce bir ağırlık alalım. Çünkü böyle olmayacak. 2 milyon yaptıktan sonra arkadaşlar, bu gruba girmek hiçbir şey hiç boka yaramadı. 2 milyon şey para yaptıktan sonra arkadaşlar rebirth yapacağım. İlk rebirth'üm bu oyundaki. 1.2K veriyordu. Bu kaç veriyor? 900. Tamam, idare eder. Şunu yapacağım. Bu sıfır yani. Lan kapan. Bu arada arkadaşlar kostümümü size göstermiştim sanırım. Robux'ta alacağım kostümü. Ben burada gem kasıyorum, inşallah beni öldüren olmaz. Eğer o kostümü almamı istiyorsanız, yani zaten benim çok da umurumda yani de öyle de fazla bir şey yok. Çünkü yani böyle de çok güzel gözüküyor. Gömlek giymeliyim ben, soğuk oluyor. Geceler mesela şu anki hava gibi geceler soğuk oluyor. Bayağı donuyorum şu an. Oyunda tabii ki. Gerçekte sıcaktan normalde yanıyordum da bugün iyi hava.
Abi, abi öldürme ya beni. Abi. Abi. Üstüme bastın zaten. Öldürmesen de aynı şey olur. Öldürsen aynı şey olurdu. Ya da öldürme, tamam tamam. Lan ananı arvadını. <laughs> Öldüm. Yani Robux'lu kostümden yana farklı bir şey istiyorsanız, mesela almamı istediğiniz şeyler varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ve çekilişlerimiz asla bitmeyecek arkadaşlar. Artık Ninja Game'de girmiyorum. Petlerimin hepsini size verebilirim. Ama karşılığında tabii ki Robux. Ama bir tane yani milyonluk petler, eğer oyuna yeni başladıysanız işinize yarar. Milyonluk petler verebilirim yani. Milyon para değil tabii ki. Milyon para da bok gibi petler. Ben size deli veren petler verebilirim yani o anlamda. Ama bana hala 20-20 token geliyor. Niye? Ben bu arada şuraya çıksam. Ben yine videoyu durdurayım mı? Aynen durdurayım. Adam beni öldürecek. Bu arada <clears throat> konuşamadım. Bu arada arkadaşlar bunu yapacaksanız size tavsiye. Şu çizgiyi arkadaşlar, gördüğünüz çizgiyi büyük yapın. Çünkü eğer minik yaparsanız ne kadar uğraşın uğraşın böyle gördüğünüz gibi şurada kasınıza satılabilecek. Gördüğünüz şu an satılamıyor. Çünkü çizgi çok büyük. Çok büyük olmam gerekiyor. O zaman da lag oluyor yani, olmuyor doğru düzgün. Kasılmıyor hala. Bu arada size çok önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer grup atmamı veya tişört falan yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, tişört değil de yani oyun yapmamı istiyorsanız, oyunda derken <laughs> tabii ki ben oyun yapamam şimdi. Bilgisayar almayacağım çünkü yani yok, alamam. Param yok. Yani parkur, bir tane Türk parkur oyunu var. Eğer orada arkadaşlar parkur yapmamı istiyorsanız veya size öğretmemi, ters giden bir şeyleri, o zaman yani işte söyleyebilirim. O oyunda bu arada bilgisayarı şey alınca o oyunu full atacağım da bilgisayar şimdi kalamayacağım. Bak çok bilgisayar kelimesi söylüyorum çünkü bilgisayar baya benzer bir şey. O yüzden kafam karışıyor arada bir. O alacağım şeyler arkadaşlar. İlk önce o oyuna gireceğim. İsterseniz yorum alabilirsiniz. Birlikte parkur yaparız. Benim yaptığım orada efsane bir parkur map var. Şu an yayın atacağım hatta birazdan. Bir ilk atarım hadi, yemin et veya söz vermiyorum. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Çok seviyorsunuz. İnşallah sizin de hem Robux'unuz hem de bilgisayarınız hem de tüm istediğiniz cihazlar falan her şey olur. Kurban bayramınız var da mübarek olsun. Onu da söylemiş olayım. Video atmadım. Yani iyi olacağı gün direkt video atma kararına gelmedim. YouTube'da görmüştüm bu anket. Ben de 2 gün video atmayacağım falan vardı. Ben de o yüzden hiç video atmadım. 2 gün boyunca. O yüzden bu arada kafam ağrıdı birdenbire. Her neyse, görüşürüz. Seviyorsunuz. Bye bye.